La ilahe illallah. İsrail lanetullah. İsrail lanetullah. La ilahe illallah. La ilahe illallah. İsrail lanetullah. İsrail lanetullah. Hamas'a selam, direnişe devam. Hamas'a selam, direnişe devam.
Yaralı, can verecek çocuklara "Kul la ilahe illallah, kul la ilahe illallah" şehadet kelimesini söyletmeye çalışıyor. Yani son kelimenin tevhid kelimesi olması gerektiğini birbirlerine hatırlatıyorlar. Allahu Teala bu imanı hepimize nasip etsin. Allahu Teala imanın en yüksek derecesi Mescid-i Aksa'nın yanındayız. Biz Kudüs'ün yanındayız. Gazze'nin yanındayız. Filistin'in yanındayız. Tüm Müslüman mazlumların yanındayız. Burada bunu haykırıyoruz. Sen şahit ol ya Rab. Kardeşlerimize de yardım et ya Rab. Amin. Ve